Peri takımı bak, peri. Peri. Aşiv'den commanderlarınızı seçin. Önde Price Thunder at. At Thunder'ları Price'a. At. At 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 at.
Mustafa skill attım direkt götürsene.
İç içe. İç içe. İç içe. Utku bekle, geride bekle. S yap. S yap. Öndekiler S yap. S yap. Çiftlediler. Skill alacaklar. Çiftle. Çiftle. Fer 60'a dur uzat. Hazır. Vur.
Sil.
Ma. Devam et. Restore sil. Fer 60 hazır.
Nuri Potic.
Vur Fer 60. Çevir 70. Vur. Geri gel.
Nuri Potic emin biraz.
Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Arkana Fer 60 uzat. Vur.
Sil.
Yan 60 seri çevir. Çevir yan 60.
Sil.
Koş üstüne koş koş. Fere 45 hazır. Yaklaş. Fere 45 uzat.
Potic'in lan.
Vur Fere 45. Restore sil.
Sil bir tane sil.
Çık geri. Geri çık. Geri çıkıyorsun bak. Çık. Dayı diye böyle çık geri. Tozunu bas geri çık. Durma. Dön şimdi arkana. Durma. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Dön şimdi. Koş şimdi üstüne Fer 60 hazır uzat.
Sil bir tane.
Vur. Hemen geri gel. Dön bir de arkana hemen yan 60 yan 60 uzat. Vur. Hemen geri çık.
Sil.
Çıkma koş üstüne 70. Hazır. Restore sil vur 70. Hemen geri gel. Sür sür bitti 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 gitti.
Sil sil sil.
Gel gel hemen stafa gir. Stafa gir, stafa gir, stafa gir. Gir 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 gir.
Sil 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 sil.
Gir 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 gir. Önüne Fer 60 vur Fer 60 çevrilere 45 vur. Vur. Vur restore sil vur. Restore sil vur staff oyna. Staff oyna sirkeyi kes sirkeyi kes.
Burada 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 burada.
Da o respawn attı.
Arkaya adam
Sil sil.
O
Şey attı arkada.
respawn attı.
respawn attı. Respawn attı.
Respawn attı.
Kes şunu. Price kes. Price kes o respawn attı. Onu bırak, onu bırak, onu bırak Ahmet gel, onu bırak gel. Ben şurayı bir altı